Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın canlı yayında Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından DAEŞ'in sözde lideri Kureyşi'nin etkisiz hale getirildiğini duyurmasının ardından haber dünya basınında manşet oldu. Söz konusu operasyonun yapıldığı evde görüntülendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, terörle mücadele büyük ve güçlü Türkiye vatandaşları için gurur kaynağıdır. Terör örgütlerini sindirdik. Bu mücadele Avrupa'nın güvenliğine de katkı sağlıyor ama bunun farkında değiller. PKK, PYD ile sonuç alıcı mücadele eden tek ülke biziz NATO içerisinde. Milli İstihbarat Teşkilatı, DAEŞ'in sözde lideri Ebu Hüseyin el-Kureyşi'yi uzun süredir takip ediyordu. Bu şahıs dün Suriye'de etkisiz hale getirildi, ifadelerini kullandı. O açıklama dünya basınında büyük yankı uyandırdı. Suriye'nin kuzeyinde görev yapan ve operasyonun arka planını haberleştiren AFP muhabiri, Türkiye'nin desteklediği Türk istihbarat apanlarının ve yerel askeri polisin cumartesi günü Afrin'in kuzeybatı bölgesindeki Cinderes'te bir bölgeyi ablukaya aldığını belirtti. Mahalle sakinleri AFP'ye, operasyonun hedefinin okul olarak kullanılan terk edilmiş bir çiftlik olduğunu söyledi. France 24 bu gelişmeyi Erdoğan, DAEŞ lideri olduğundan şüphelenilen Al-Kuarashi'nin Suriye'de etkisiz hale getirildiğini söyledi, başlığı ile okurlarına sundu. CNN International sözde liderin bir selefinin Ekim ayında öldürülmesinin ardından göreve geldiği bilgisini paylaştı. Erdoğan, Türkiye'nin DAEŞ liderini öldürdüğünü açıkladı, başlığını atan Al Cezire, haberinde Erdoğan'ın açıklamalarına geniş yer verdi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın imza attığı operasyona geniş yer veren Amerika Birleşik Devletleri merkezli CBC News ise Türkiye'nin Suriye'deki konumu için şu değerlendirmede bulundu: Türkiye, 2020'den beri Suriye'nin kuzeyine asker konuşlandırdı ve tüm bölgeleri kontrol ediyor. Yunan Ingram, Türk istihbaratı DAEŞ liderini etkisiz hale getirdi, başlığı ile okurlarının karşısına çıktı.